iPhone 17 serisinden bir akıllı telefon satın almayı düşünenler, telefona binlerce lira verdikten sonra onu daha hızlı şarj etmek için yeni bir adaptör satın almaya hazır olun. Evet, eski iPhone'unuzun şarj adaptörüyle iPhone 17 telefonunuzu hızlı şarj edemeyeceksiniz. Apple 40 Watt'tan 60 Watt'a kadar destek sağlayan dinamik hızlı şarj cihazını ABD'de satışa sundu. 39 dolar fiyat etiketine sahip bu cihaz sayesinde şirketin vaat ettiği hızlı şarj haline ulaşılabiliyor. Bu şarj cihazının alameti harikası ulaştığı şarj değeri değil. Apple iPhone 17 serisiyle birlikte PPT güç modelini terk edip AVS güç modeline geçiyor. Bu protokol PPT'den oldukça farklı ve güç aktarımının daha güvenli şekilde yapılmasını sağlıyor. Ancak eski cihazınızın şarj aletini kullanarak yeni iPhone'unuzu yüksek hızlarda şarj etmenizi engelliyor. Benzer şekilde Apple'ın yeni adaptörüyle eski iPhone'unuzu daha yavaş şarj edebileceksiniz. Bu da bir gerçek. Türkiye'de henüz satışa sunulmayan bu dinamik şarj adaptörü Apple'ın bize yeniden aksesuar satma girişiminin bir parçası. Zira mevcut PPT güç modeliyle, yani eski telefonlarda kullanılan güç protokolüyle de 40 Watt, 60 Watt gibi değerlere ulaşılabiliyor. Apple burada biraz bizlere para harcatmayı seçmiş gibi görünüyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?